Sayın Başkan, değerli belediye meclis üyeleri, değerli İstanbullular, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Kısa kısa bazı cevaplarım olacak konuşmama başlamadan önce. Bütçelenen ile gerçeklenen tutarlar farklı kavramlardır. Bütçe tutarı yüksek yazılıp şişirilebilir. Gerçekleşme tutarlarına bakmak gerekir. Az bütçelenilebilir ama gerçekleşmesi bütçeyi aşabilir. Biz bütçeyi şişirmedik. 2020 yılı için şu konuyu da belirteyim. 2020 yılında pandemi var. Gerçekleşme oranları yılın ikinci yarısında artar. Olağan dışı bir dönemde bugünden yıl sonu gerçekleşmesini bilmek de ayrı bir yetenek olsa. Müteahhit borçları ile ilgili bir değerlendirme vardı. Müteahhit borcu konusunda ise şu gerçek rakamları vereceğim. 26 Haziran'da itibariyle 5.8 milyar, bugün ise 5.4 milyar liradır. Bizim dönemimizde borç için alınan meclis kararları konusu vardı. 2019 yılında 2 milyar 225 milyon. Metro ve katı atık yakma tesisi için 459 milyon 629 bin 209 euro yatırım kredisi kullanıldı. Kiptaş AŞ için 208 milyon. Ayrıca finansman için 648 milyon lira daha var. Dosyalar burada, o bahsettiğiniz 9 milyar nerede? 2014 yılında 6 milyar borç vardı. 5 sene sonra borcu 30 milyar yapan sizdiniz. Belediyeyi borca sokan sizdiniz. Belediye borç içinde ise bugün bu sizin eseriniz. Burada panolar göstererek geçmiş yönetimdeki borç batağından, sorumluluğunuzdan kurtulamazsınız. Belediyeler bir yerel birim olarak halkın beklentilerini karşılamada her geçen gün daha da önemli hale gelmekte ve ihtiyaçlara yetişmenin mücadelesini vermektedir. Bunu pandemi döneminde birlikte yaşadık. Yerel yönetimler için verimlilik az kaynakla doğru ihtiyaçların karşılanmasıdır. Gelir ve giderlerin arasında dengenin sağlanmasında kamu gelirlerinin artırılmasının çok kolay olmadığı, yani belediye meclislerinin kendi kanunlarını çıkartarak gelirlerini artırabilme gibi durumları olmadığı dikkate alındığında kamu harcamalarının etkin ve verimli kullanılmasının önemli olduğu görülmektedir. Fayda maliyet, maliyet ve etkinlik gibi çeşitli analiz teknikleri kamu harcamalarının etkin ve verimli kullanılıp kullanılmadığının belirlenmesinde başvurulan yöntemlerdendir. Ülkemizde ise belediyeler ülkenin makro sorunlarına mikro ölçekli çözümler üretmeye çalışan yerel idarelerdir. İşsizlik, gelir dağılımı gibi makroekonomik sorunlara kendi ölçeklerinde karşılık vermeye çalışmaktadırlar. Faaliyet raporları kamu kurumlarının şeffaflık ölçülerinin ne derece yerine getirdiklerinin ölçütlerinden biridir. İBB'nin 2019 yılı faaliyet raporu hesap verebilir, şeffaf, adil, Kente özen gösteren, insana saygının ön planda tutulduğu, birleştirici, tarihine, kültürüne sahip çıkan, şehri koruyan ve şehrin gelişmesi için yeni politikalar üreten bir yönetim anlayışının artık iktidarda olduğunu göstermektedir. Yerel yönetimlerde esas olan halka hizmettir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2019 yılı faaliyet raporu ile İstanbul halkına hizmet sunarken güler yüzlü, şefkatli, merhametli, dürüst ve adil bir yönetim olduğunu, tarafsızlığı ilke edinen ve hizmette adaleti esas alan bir belediyecilik anlayışına sahip olduğunu, işi zorlaştırmayıp kolaylaştıran bir anlayışa sahip olduğunu, israf etmeyen, daha çok hizmeti düşünen, kişilere değil akla ve bilime yüzünü çeviren bir yönetim olduğunu, en önemlisi ise sevgi, saygı ve kardeşlik temelinde bir belediyecilik anlayışı ile şehrin kalkınmasını amaçlayan bir yönetim olduğunu göstermiştir. Faaliyet raporu incelendiğinde mali disiplin ve etkili bütçe yönetiminin başarılı bir şekilde uygulandığı görülmektedir. Hatırlatmak isterim, 2019 bütçesi bir önceki belediye yönetiminin hazırlamış olduğu bir bütçedir. Sermaye gider planlanması ve bir önceki yönetim tarafından yapılmasına rağmen yeni yönetim bu bütçeyi başarıyla uygulamıştır. Gider bütçesinin bir alt başlığı olan, hatta önemli bir kısmı yatırım nitelikli harcamalardan oluşan mal ve hizmet alımları için %93.17 gibi yüksek bir oranla 6 milyar 767 milyon liralık tutarla gerçekleşme sağlanmıştır. Bir önceki yıldan yüksek bir tutarla hizmet sunulmuştur. Sermaye giderleri ise 2018 yılına göre 2019 yılı bütçesinde yaklaşık %16 düşük bütçelenmiş olmasına rağmen yeni yönetim sermaye giderlerinde %84.16 gibi yüksek bir gerçekleşme oranına ulaşmıştır. Önceki dönem yönetim tarafından durdurulmuş yatırımlara tekrar başlanmıştır. Raylı sistem, yol, alt ve üst geçit köprülü kavşak, viyadük, otopark, tünel, dere ıslahı gibi yatırımların yer aldığı sermaye giderleri için 10 milyar 335 milyon lira olarak bütçelenmiş olmasına rağmen %84.16 gibi yüksek bir bütçe gerçekleşme oranı ile kapatmıştır. Meydan betonlama, dökülmüş olan asfaltların söküp yerine tekrar dökmek gibi müteahhitlere iş verecek şekilde milletin ve halkın parasını israf edecek onarım adı altında ne kadar bakım onarım işi varsa kontrol altına alınmış ve metro, ulaşım gibi yatırımların yapılmaya devam etmiştir. İBB 9 metro projesini eş zamanlı olarak başlatmış, belediye açısından dünyada benzeri olmayan altyapı taahhütü altına girmiştir. Mevcutta devam eden 9 metro hattının ihale bedeli 5.9 milyar eurodur.
Devir alınan kredi ve ticari borç yüküne geldiğimizde ise idarenin gerçekleştirdiği ve yapımı devam eden projeler için iç ve dış finansman kaynaklarından kullandığı Aralık 2019 itibariyle mali borcun diyorum 9 milyar 431 milyon lirası iç borç, 13 milyar 275 milyon lirası ise dış borcu oluşturmakta. Toplam mali borç tutarı ise 22 milyar 342 milyon liradır. Bu tutarın 3 milyar 606 milyon lirası kısa vadeli mali borçlar, 18 milyar 736 milyon lirası ise uzun vadeli mali borçlardan oluşmaktadır. Uluslararası finans kuruluşlarına olan borcun vadesi 2036 yılına kadar uzamaktadır. Döviz kurlarının yüksek seyirde izlemesi elbette ki İBB mali yönetimini de olumsuz etkilemiştir. Borç tutarı aynı düzeyde kalmasına rağmen kurlar nedeniyle yaklaşık 1,5 milyar lira kur farkından dolayı İBB'nin borçlarından artış gerçekleşmiştir. Borçlanmada görülen artışın gerekçesi budur. Belediye yönetimi yatırımları hızla bitirmenin yanı sıra hizmet üretmeye ve borçları da ödemeye devam etmiştir. 2019 yılında iç ve dış borç olmak üzere toplam 5 milyar 284 milyon lira ödeme yapılmıştır. Bunun 3 milyar 573 milyon lirası iç borç ödemesi, 1 milyar 710 milyon lirası ise dış borç ödemesini oluşturmaktadır. Bu tablodaki başarı kamusal mal ve hizmet alım süreçlerinde de şeffaflık ilkesinin sıkı sıkıya uygulanması ile kaynakların israf edilmemesinin sonucudur. Bir taraftan yatırımlar devam etmiş, bir taraftan ise geçmiş dönemlerden devir alınan borçlar ödenmeye devam etmiştir. Mali disiplin başarılı bir şekilde sağlanmıştır. İzlenen yeni mali yönetim politikasının başarılı olarak uygulandığını göstermektedir. Faaliyet raporları kamu kurumlarının şeffaflık ölçülerinin ne derece yerine getirdiklerini gösterir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2019 yılı faaliyet raporu ile halka hesap vermenin doğru verileriyle şeffaf ve anlaşılabilir rapor sunmuştur. Konuşmama son verirken İstanbul'un hizmet almasında katkı sunan başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, yönetimine ve katkı sunan herkese ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar.